Yerli ve milli soğuk içeceğimizin ne olduğu tartışmalı ama sıcak olanın çay olduğu muhakkak. Evde, dışarıda, siyasette, popüler kültürde, müzik ve edebiyatta, hatta mimaride. Çaydan daha yerli denebileceklerin sayısı az. Türkiye nüfusunun yüzde doksan altısı her gün çay içiyor. Günde iki yüz kırk beş milyon ajda bardağı dolusu çay içiyoruz. Dünyada kişi başı çay tüketiminde ilk sıradayız. Peki yüz sene önce çay içmek büyük bir lüks ve ayrıcalıktı desek inanır mısınız? Ya da Türkiye'de çayın gündelik hayatın sembollerinden birine dönüşmesinin hikayesinin yüz yıllık cumhuriyet tarihiyle at başı gittiğini söylesek? Yıllar yıllar önce bir gün Çin İmparatoru Shen Nung sıcak suyunu hazırlarken demliğine birkaç yaprak düşer. Efsane bu ya, suyun buharından mistik ve rahatlatıcı bir aroma yükselmeye başlar. İmparator dayanamaz, bu hoş kokulu sıcak içecekten bir bardak içiverir. Bardağa düşen bitki Camellia sinensis'tir. Yani çay. Bu çayın ortaya çıkışıyla ilgili efsanelerden sadece biri. Ama dünyaya Çin'den yayıldığı kesin bilgi. Bugün kervanlarla ulaştığı yerlerde Mandarin Çinçesindeki ça olarak anılıyor. Deniz yoluyla ulaştığı yerlerde ise Yelkenler Fora dediği liman kasabasında konuşulan Amoy Çincesiyle. Yani tea olarak. Çay bugün dünyanın en yaygın sıcak içeceği ama bizdeki yeri daha bir ayrı. Oysa kahveyi tahtından edip yerli ve milli sıcak içkimiz haline gelmesinin hikayesi Cumhuriyet tarihi kadar yeni.
Ha Sıpa, sen misin? Bize dört tane çay gönder ama demli olsun, anladın mı? Ha?
Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye bir kahve ülkesiydi. Doğu ve Güneydoğu illerinde İran ve Rusya'nın etkisiyle bugün kaçak çay olarak bildiğimiz Seylan çayı yaygındı. Ama ülke genelinde kahve çaydan üç dört kat daha fazla ithal ediliyordu. Lazistan Mebusu Esat Bey'in bin dokuz yüz yirmi dört yılında meclise sunduğu dört yüz yedi sayılı kanunla başlayan çayın bu coğrafyadaki öyküsü o günden bugüne Cumhuriyet'in tüm dönüşümlerine tanıklık edecekti. Genç Cumhuriyet bölgesel kalkınmayı sınai ürünler üzerinden gerçekleştirmeyi hedefliyordu. Modern ziraat çalışmaları Yalçın Doğu Karadeniz bayırlarından kalkınma devşirmek için çaya işaret ediyordu. Ancak bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapılan girişimler başarısızlıkla sonuçlandı. Yöredekiler ancak beş yıl sonra mahsul alacağı ve ne işe yaradığını tam anlayamadığı ürünü ekmek istemedi. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında tek devlet, tek millet, tek ulus söylemiyle uyumlu olarak Lazistan lağvedildi. Rize ve Artvin illeri kuruldu. İlk denemelerin başarısız olması hükümeti çay tarımından vazgeçirmedi. Çay memleketin ekonomik davası haline gelmişti bir kere. İsmet İnönü bin dokuz yüz otuz yılında bir avuç çay yaprağını göstererek "Niye çayı istemiyorsunuz? Bölgeyi kalkındıracak ürün budur" diyecekti.
bin dokuz yüz otuz üç yılında hükümet kendi kendine yetme amacı doğrultusunda çayı yeniden gündemine aldı. Ziraat Umum Müfettişi Zihni Derin bölgede çay tarımını geliştirmek için tam yetkiyle görevlendirildi. Rize'de çay yetişmez, yetişse de Hint, Çin ya da Seylan kalitesinde olmaz diyen çatlak sesler çıksa da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Rize'de kırk beş kiloluk ilk çay rekoltesi alındı. Haber radyo ve gazeteler aracılığıyla duyurulacak kadar mühimdi. bin dokuz yüz kırkta üç bin yedi yüz seksen sekiz sayılı Çay Kanunu çıktı. Üreticiye teşvik ve alım garantisi verildi. Kaygılar dindirildi. Ama tüketimi yaymak gerekti. Dönemin milletvekillerinden Şevket Raşit Hatipoğlu'nun deyişiyle çay içmeye müptela olmak lazımdı. İkinci Dünya Savaşı sırasında ithalatı daha da zorlaşan kahve kıtlığı işe yaradı. bin dokuz yüz kırk yedide Rize'de ilk çay fabrikası kuruldu. Çay tüketimi hızla yayılmaya başladı. bin dokuz yüz ellili yılların ortasından itibaren çay artık kasaba ve köylerde de içilir hale gelmişti. bin dokuz yüz yirmi üçte yıllık ancak altı yüz elli üç ton olan çay tüketimi tek parti yönetiminin sona erip çok partili hayata geçilen bu dönemde bin yedi yüz tonu geride bırakmıştı. Artık çay sadece kahve pahalı diye içilmiyordu. Türkiye değişiyordu. Demokrat Parti iktidarının önceliği sanayileşme, köyden kente yoğun bir göç başlatmış, köy hayatı yerini her sabah erkenden kalkıp kahvaltı edilen öğle arası ve molalarla kesilen iş gününe bırakmaya başlamıştı. Çay, fabrikalarda çalışan işçiler, kamuda çalışan memurlar ya da okula giden öğrenciler için kentsel kamusal hayatın mayası haline geldi. Bu arada el emeğiyle toplanan çayın tarımı makineleşmiş Karadeniz, çay plantasyonlarına yer açılsın diye Kızılağaç ormanlarından olmuştu. Çay bölgeyi kalkındırmasına kalkındırmış. Ancak bu monokültür biyoçeşitliliği biçmiş, kimyasal gübre kullanımı yayılmış, o güne kadar kendi yiyeceğini üreten ahali de çay yetiştiren meta üreticisi haline gelmişti. bin dokuz yüz yetmiş ikiye gelindiğinde çay tüketimi yıllık yirmi beş bin tona kadar ulaştı. Artık çay ve çay kültürü etrafında oluşmuş devasa bir dünyamız vardı. bin dokuz yüz yetmiş üçte kurulan Çaykur eliyle çayda devlet tekeli kurumsallaştı. yetmişli yılların siyasi ve toplumsal hafızasına damga vuran yokluk, stokçuluk ve kuyruklarda da çay başrollerden birindeydi. Çayın yanına koyacak şeker bulamayan kadınlar, kahvehanede iş ararken çay içen işsizler ordusu, eylemden eyleme koşarken çınaraltı kafelerinde çay içen öğrenciler. seksen darbesinin peşine gelen Özallı yıllara ise serbest piyasa ve özelleştirmeler damga vurdu. Özelleştirmelerden çay da payını aldı. bin dokuz yüz seksen dörtte çay üretimi ve işlenmesinde devlet tekeli kaldırıldı. Tam bu sıralar yanı başımızda bir felaket yaşandı.
There has been a nuclear accident in the Soviet Union, and the Soviets have admitted that it happened.
yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde o zamanlar Sovyetler toprağı olan Ukrayna'nın Pripyat şehri yakınlarındaki Çernobil nükleer santrali patladı.
Patlama sonrası nükleer serpintinin etkili olduğu coğrafyalar arasında Karadeniz'de vardı. Yağmurlarla gelen radyoaktif serpintinin üzerine yaydığı düşünülen tonlarca çayın gömüldüğü söylendi. Ancak dönemin Başbakanı Turgut Özal'la Sanayi Bakanı Cahit Aral çaya sahip çıktı. Bakan kameralar önünde höpürdettiği Rize çayıyla Türkiye'de radyasyon olduğunu iddia edenleri dinsiz ilan etti. Bugünkü ekonomik krizde gerekirse çay simit yeriz diyenler o gün de çaydan ölürüm de vazgeçmem diyerek hükümetin yanında yer aldı. doksanlı yıllarla birlikte hayatımıza pop müzik ve özel televizyonlarla birlikte yeni bir fenomen daha girdi. Poşet çaylar.
Bu ip ne diyorsun baksana. Torba gibi bir şey sarkıyor.
Ya bu, bu sallamalı çay.
Sallamalı çay mı?
Aslında ilk çay poşetleme makinesini bin dokuz yüz yetmişli yıllarda eczacı Nevzat Karpuzcu ithal etmişti. Ancak sallama siyah çay fenomeni yabancı markalarla ve doksanlardan sonra yaygınlık kazandı. Zamanla antipati de. doksanlı yıllarda Türkiye gündemi iki Rizeli figürle de epey meşguldü. Rizeli Başbakan Mesut Yılmaz'la Refah Partisi Rize Milletvekili Şevki Yılmaz. doksan dokuz depremi ve iki bin bir krizinin ardından iktidara gelen AK Parti hükümetlerinin ilk yılları ekonomik büyümenin tüketimi de uçurduğu zamanlardı. İktidarda yine Rizeli bir başbakan vardı. Türkiye'de tüketim biraz geriden olsa da kimlik ve aidiyetlere göre iyice özelleşmeye başlamıştı. Soğuk çay mesela bir yazlık içeceği olarak bu yıllarda popülerleşti. Ancak zamanla onun da yerli ve millisi çıktı. Çayın aşırı ana akımlaşmasından haz etmeyen, kalabalıktan ayrışmak isteyenler için de havalı alternatifler türedi. Çeşit çeşit ve dünyanın dört bir yanından aromalı yeşil çaylar, kilogramı binlerce lirayı bulan beyaz çaylar, çay, tay, latteler. Çay, Cumhuriyet'in kurucu değeriyle hesaplaşmanın sembolü haline gelen heykel sürtüşmelerinde de rol aldı. iki bin on beş yılında Rize Meydanı'ndaki Atatürk heykeli başka bir yere taşındı. Yerine dev bir çay bardağı figürü konması planlanıyordu. Ancak gelen tepkiler üzerine bu plandan vazgeçildi. Rize Artvin Havalimanı'nın kontrol kulesi dev bir çay bardağı şeklinde tasarlandı. Çay, AK Parti resmi söyleminin ayrılmaz parçası elitizm karşıtlığı ve halk adamlığı için biçilmez kaftandı. Ucuz, romantize edilmeye uygun ve alkolsüz bir sosyalleşme aracıydı. Bu dönemde pıtrak gibi çoğalan popüler ve muhafazakar edebiyat dergileri için çay aşkı ıskalanmayacak bir kapak güzeliydi. Çay on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimini takip eden son birkaç yılda Tayyip Erdoğan iktidarında cisimleşen popülizm ve otoriterliği simgelemekten de geri durmadı. Erdoğan mitinglerle kalmadı. Hem Karadeniz hem de Akdeniz ve Ege'de yaşanan doğal afetlerin ardından bölgeyi ziyaret ettiğinde otobüslerden halka keyif çayı fırlattı.
Hayırlı akşamlar diliyoruz. Cumhurbaşkanımız sizleri sevgiyle selamlıyor.
Son yıllarda çay toplayanlar arasında sık sık mülteci ve göçmenleri görmemiz de tesadüf değil. Tarihsel olarak kadınların yaptığı işi yeni bir ezilen grup üstlendi. Çay sevdamız dijital çağda uyum sağlamakta da gecikmedi. iki bin on sekiz yılında yapılan bir çalışmada emojileştirilmesi arzu edilen kültürel semboller arasında yüzde altmış sekiz ile tavşan kanı çayla dolu ajda bardağı başı çekmişti. Ajda bardağı demişken çay deyince akla İngiltere'de kulplu fincanlar, Çin ve Kazakistan'da kulpsuz kaseler, Rusya ve İran'da ayaksız cam bardaklar, bizde ise ince belli gelir. İnce belli çayı tutan eller ısınır, çayla çayı içen arasında sıcak bir bağ kurulur.
Hem elimi ısıttı hem içimi.
Aslında ince belli bardak ilk kez yıllar önce Hoca Ali Rıza'nın bin dokuz yüz tarihli deseninde karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz otuz beşten bugüne Paşabahçe tarafından üretilen ince belli, gel zaman git zaman ebat olarak büyüyünce ortaya Ayda bardağı çıktı. Söylemesi zor bulununca halkın epey alışkın olduğu Ajda ismiyle anılmaya başlandı. Ajda Pekkan ise tasarımın yaratıcısı ve isim annesinin kendisi olduğunu iddia ediyor. Modern zamanlardan nasibini alan sadece çay bardağının boyutu olmadı. Çayla ilgili duvar yazıları ve karikatürler de dijitalleşti, internet şakaları, capsler, mimlere dönüştü. Son olaraksa TikTok. Çay hepsine kolayca uyum sağladı. Artık çay, medarı maişet ve hayat pahalılığıyla eş. Muhalifleri Erdoğan'a kişi başı milli gelirin düşmesi ve Türk lirasının aşırı değer kaybı karşısında sık sık vaktiyle yaptığı simit çay hesabını hatırlatıyor. Oysa eleştirileri keyif çayı dağıtarak aşmayı deniyor. Bu coğrafyadaki kısacık tarihine rağmen modern cumhuriyetin ekonomik, siyasi ve toplumsal tüm kırılmalarına eşlik eden çaya iptilamız sona erecek gibi değil. Bugün kişi başı yılda dört kilogram çay içiyoruz. Sudan sonra en çok içtiğimiz şey çay. Çay artık herhangi bir içecekten çok daha yerli ve milli. Kimi hala şekerli, kimi bir övünç kaynağı olarak şekersiz içiyor. Midesi ya da ruhu hassas olanlar açık, tiryakiler demli seviyor. Çocukları soğuk suyla seyreltilmiş paşa çayıyla çaya alıştırıyoruz. Meyhanelerde birkaç kadehte bir ara çayı içiliyor. Genç ve kentli nüfus çay yerine ikinci ve üçüncü dalga kahveleri tercih etse de tiryakisi için çay sanki hep buradaymışçasına bizden.
Çay ve kahveyi çok çok şekerli içmeyi severim. Kahveye gidiyoruz çay içmeye. Kahveci bize yarım şekerle çay getiriyor.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben bir şey rahatsız etme. Çay içiyorum bak, başkasına sor.